Selamlar değerli izleyicilerim. Yeni ve çok güzel videoyla karşınızdayım. Evet bugün TikTok janneyin izlenme hilesi ve TikTok janneyin beğeni hilesi nasıl yapılır? Bunu sizlere kanıtlı ve hızlı bir şekilde anlatacağım. Bu gösterdiğim yöntemi ben uzun zamandır e, kullanıyorum. Sizlere tavsiye e, ederim. Nasıl yapıldığını göstermeden önce iki tane önemli bir şey söyleyeceğim. İlk önce hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Gizli hesaplara izlenme gelmez ve mutlaka video sonuna kadar izleyiniz. Eğer izlemezseniz ve büyük ihtimalle yapamazsınız. Hemen nasıl yapıldığını sizlere hızlıca anlatayım. Açıklama kısmında ana bahane sitesinin linkini bırakacağım. Link atlayarak kolayca siteye ulaşabilirsiniz. Bu site sayesinde sadece TikTok canlı izleme hilesi değil, takipçi ilesi, beğeni ilesi, izleme hilesi gibi birçok etkileşimleri %100 güvenilir ve kolayca atlayabileceksiniz. Şimdi siteye geldiğimizde burada ilk önce kaydolmamız gerekiyor. Sağ üç köşedeki 300'e tıklayacaksınız. Kaydol kısmına gireceğiz. Buradaki boş alan adı olarak site kayıt olabilirsiniz. Bu arada kesinlikle TikTok hesabımızın bilgilen hiç buraya girmeye gerek yok. Site %100 güvenilir. Ben daha önce kayıt olmuştum. Hemen isterseniz girişimi sağlayayım. Evet siteye girişimizi yaptık. Daha sonra buradan platform kısmına tıklayarak burada sadece TikTok için değil Instagram, YouTube gibi yine uygulamalarda e, takipçiniz beğeninizi atırabilirsiniz. Ben buradan TikTok platformunu seçeceğim. Daha sonra kategori kısmına tıklayarak kategori kısmında da gördüğünüz gibi zaten takipçi beğeni her türlü e, etkileşimler mevcut Ben buradan TikTok canlı yayın izlenme kategorisini seçeceğim son olarak da servis eden birisini seçeceksiniz buradan e, canlı yayın izlenme beğeni paylaşım gibi yorum gibi birçok e, servis mevcut Ben buradan izlemeyi seçeceğim Evet servisi seçtikten sonra geri hiçbir şey kalmıyor link kısmına e, sadece TikTok hesabımızın e, profil bağlantısını yapıştıracaksınız zaten şurada e, servis açıklamasında yazar mutlaka servis açıklamasını okuyunuz e, örnek link e, formatını bura koymuşlar göründüğünüz gibi tiktok.com Elon Musk e, Elon Musk yerine sizin kullanıcı adınız olacak tiktok hesabımızın daha sonra logasyon olarak e, global olacak izleyiciler e, tabi siteye <laughs> tabi sipariş verdim önce siteye bakiye eklemeniz gerekiyor ücretli bir şekilde e, izlenme alacağız Gördüğünüz gibi benim şu an 68 TL bakiye mevcut. Siz buradan soru üst köşedeki TL tıklayacaksınız ve buradan bakiye kısmına giriş yapacaksınız. Buradan birçok ödeme yöntemleri mevcut. Kredi kartı, havale efet, papara gibi. Bunlardan birisini seçerek tutar kısmına sadece ne kadar izlenme istiyorsanız girebilirsiniz. İlk başlarda 20-30 TL e, ekleyerek deneyebilirsiniz siteyi. Daha sonra daha fazla ekleme yapabilirsiniz. Evet videomuz buraya kadardır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşürüz.